Selamünaleyküm dostlar, ben Muammer. Yeni konularla tekrardan sizlerleyim. Bugün sizlere Balkanlardan ve Orta Asya'dan iki önemli gelişmeyi anlatacağım. İlk olarak Balkanlardaki yeniden yükselen gerilimden başlayalım. Kosova Başbakanı Albin Kurti, geçtiğimiz gün Kosova'da düzenlenen saldırının Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić tarafından istikrarı bozmak ve savaş başlatmak amacıyla planlandığını söyledi. Ağır silahlı yaklaşık otuz Sırp geçtiğimiz pazar günü Banjska köyünü basarak Kosova polisi ile silahlı çatışmaya girmiş ve bir Sırp Ortodoks manastırında barikat kurmuştu. Çatışmalarda bir Kosova polisi hayatını kaybetti ve üç saldırgan imha edildi. Kosova Başbakanı Albin Kurti, NATO'ya ihtiyacımız var. Çünkü Sırbistan ile sınır uzun ve Sırp ordusu son zamanlarda yeteneklerini güçlendirdi ve hem Rusya'dan hem de Çin'den çok sayıda askeri teçhizata sahip olduğunu açıkladı. Rus tankları ve tomaların yanı sıra Sırpların eline geçen Çin yapımı insansız hava araçlarından Belgrad, Pekin, Moskova üçgeni arasında yeni gizli silah sevkiyatlarından bahsetti. Ancak Sırp ordusu, özellikle de Kosova'dan sorumlu ikinci Kol ordusu sınırda savaş pozisyonları alıyor. Son aylarda Kosova'daki azınlık Sırp toplulukları ile çoğunluk Arnavut toplulukları arasında gerginlikler iyice arttı. İngiltere bu mevcut duruma yanıt olarak NATO barışı koruma güçlerine katılmak üzere buraya asker göndereceğini duyurdu. Askeri ittifak geçtiğimiz pazar günü kuzeydeki bir Ortodoks manastırında yaşanan ve dört kişinin hayatını kaybettiği çatışmanın ardından güçlerini arttırmaya hazır olduğunu açıkladı. Cuma günü konuşan Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü John Kirby, Sırp tankları ve topçularının büyük askeri konuşlandırılmasını son derece istikrarsızlaştırıcı bir gelişme olarak nitelendirdi. Sırp birliklerinin takviyesinin geçen hafta gerçekleştirdiğini ancak amaçlarının henüz netleşmediğini söyleyen Kirby, Sırbistan'a bu güçleri sınırdan çekmesi çağrısında bulunuyoruz diye vurguladı. Kendisi A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'i arayarak gerginliğin derhal azaltılması ve diyaloğa dönüş talebinde bulunduğunu da sözlerine ekledi. Kirby ayrıca Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'ın Kosova Başbakanı Albin Kurti ile de görüştüğünü söyledi. Pazar günü Banjska köyündeki bir Sırp Ortodoks manastırının kuşatılması sırasında Kosovalı bir polis memuru ve silahlı üç Sırp kişinin hayatını kaybettirilmesinin ardından iki taraf arasında gerginlikler yeniden alevlendi. Kosova hükümeti Sırp hükümetini olayı desteklemekle suçladı. Bu çatışma Kosova'da son yıllarda yaşanan en ciddi tırmanışlardan birine işaret ediyor ve iki taraf arasında aylardır artan gerilimin ardından geliyor. Kosova iki bin sekiz yılında bağımsızlığını ilan etti. Ancak Sırbistan ve Belgrad'ın ana müttefikleri Çin ve Rusya bunu tanımıyor ve pek çok Sırp burayı ulusların doğum yeri olarak görüyor.
Bu gerginlikler artmaya devam ederken NATO şefi Stoltenberg Perşembe günü yaptığı açıklamada mevcut durumla başa çıkmak için ek kuvvetlere yetki verdiğini söyledi. Şu anda ülkede yaklaşık dört bin beş yüz NATO Kosova gücü personeli görev yapıyor. Cuma günü Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı KFOR'un kullanımına beş yüz ila altı yüz elli askerden oluşan bir tabur sağladığını söyledi. Kosova'nın kuzeyinde aylardır süren gerginlik yirmi dört Eylül sabahı çoğunlukla Sırpların yaşadığı Banjska'da yolu kapatan silahlı Sırpların ateş açması sonucu bir polisin hayatını kaybetmesiyle yeniden tırmanmıştı. Kosova Başbakanı Albin Kurti, profesyonel bir suç yapılanması olarak nitelendirdiği ağır silahlı yaklaşık otuz kişilik grubun Kosova polisinin saldırdığını açıklamış ve olaydan Sırbistan'ı sorumlu tutmuştu. Banjska Manastırı ve çevresine sığınan silahlı grup Kosova polisince kuşatılmış ve bölgede gün boyunca çatışmalar sürmüştü. Kosova İçişleri Bakanı Banjska'da düzenlenen operasyonda en az üç saldırganın imha edildiğini, ikisi saldırgan, dördü saldırıyı telsiz bağlantılarıyla destekleyen olmak üzere altı kişinin de gözaltına alındığını duyurmuştu. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić bir Kosova polisinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan olayın Kosovalı Sırplarca yapıldığını doğrulamıştı. Kosova hükümeti Sırbistan'ın askeri birliklerini ülkenin sınır hattına yakınlaştırmasının Kosova'nın toprak bütünlüğünü ve uluslararası askeri varlığını tehdit ettiğini belirterek Sırbistan'dan tüm askeri birliklerini derhal geri çekmesini talep etti. Öte yandan Kosova polisinden yapılan açıklamada yirmi dört Eylül'de ülkenin kuzeyinde polise saldıran silahlı grubun Sırbistan'a kaçış güzergahında sürdürülen aramalarda gün içinde çok sayıda silah bulunduğunu bildirdi. Ve son olarak bu bulunan silahların arasında pek çok sayıda roket atar, ağır silahlar ve kurşun geçirmez yelekler gibi askeri teçhizatların da olduğu ifade edildi. Ve Türk dünyasından çok ama çok önemli bir gelişmeyle devam edelim. Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler tarafından Türk Dünyası Noterler Birliği kurulacak. Türkiye ile Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan arasında yapılacak noter işlemleri artık sistemde aynı anda görülecek. Türk devletleri arasındaki kapsamlı işbirliği Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında daha da çok ileriye taşınıyor. Daha önce tarih, kültür, politika, ekonomi ve hukuk gibi alanlarda pek çok çalışma yapan birlik yeni bir projeye daha imza atmaya hazırlanıyor. beş Ekim'de Türkiye ile Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan arasında Türk Dünyası Noterler Birliği Mutabakat Zaptı imzalanacak. Bu sayede Türk devletleri arasında noterler konusunda işbirliği sağlanmış olacak. Söz konusu ülkelerdeki yurt dışı temsilciliklerinde oluşturulan vekaletnamelerin aslını beklemek artık tarihe karışacak. İstanbul'da hazırlanan resmi bir evrak Bakü'de ya da Astana'da aynı anda işlem görecek. Bu işbirliğinin ekonomiye de katkı sağlanması bekleniyor. Öte yandan Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de Türk Dünyası Noterler Birliği'ne gözlemci üye olmak istediğini belirtti. Evet, bugün Balkanlarda ve Orta Asya'daki iki önemli gelişmeyi ele aldık.
Dünyada neler oluyor? Türk dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde ve uzayda nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.